Adnan Bey, sizin bu anlattığınız konuları genelde İngilizce olarak anlatan bir tek sizsiniz. Sizden başka hiçbir yazar yok yurt dışında bunu anlatan. Genelde Türk yazarlar da yurt dışında yazdıklarında onun tersi şekilde bilgi veriyorlar, büyük bir kısmı. Siz çok teşvik etmiştiniz özellikle bu gezi olaylarında Twitter'da ve sosyal medyada AK Parti'nin bir ekibi oluşsun diye. Türkçe'de oluştu fakat İngilizce hiçbir bilgi veren ekip yok.
O zaman onu oluşturalım. Onu oluşturalım. Güvenli bir yapı oluşturalım. Yani böyle bilgi aktaran bir arkadaş grubu oluşturun. Yani Türkiye'nin menfaatlerini koruyup kollayan bir legal yapılanma içerisinde bunu başarıyla deruhte edelim. İnşallah. İnşallah.